Hobi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size çok kolay, hatta ultra kolay, tamamen marketten hazır alabileceğiniz şeylerle e, barbunya pilaki yapacağım. Yaklaşık yapımıyla pişmesi en fazla yarım saat sürecek bir yemek. Bu arada videolarımı beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi şimdi malzemeleri tanıtalım. Malzemelerimiz arkadaşlar şeyde hazır satılan haşlanmış barbunya, e, marketlerde satılıyor. Bir de garnitür. Bu da hazır satılıyor. Böyle yarım şey çorba kasesi kadar. Bir kaşık salça. Ha, bir de ben ekstradan soğan doğradım. Bir de üzerine iki diş sarımsak. Soğan olmazsa olmaz arkadaşlar. Çok şey oluyor. Bu arada yemek piştikten sonra bir de maydanoz lazım olacak. Ben maydanoz da kullanmayacağım ama varsa evinizde yemek piştikten sonra maydanoz da katabilirsiniz. Onu da söyleyeceğim yani. Arkadaşlar yarım çay bardağı kadar yağımızı tenceremize dolduruyoruz. Yakalım altını. Isınmasını beklemeden garnitürümüzü atıyoruz. Garnitürü yağda kızartacağız arkadaşlar güzel bir şekilde. Bunu kendiniz de evde yapabilirsiniz. Bezelye varsa, haşlanmış bezelyeniz varsa kendiniz de yapabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra daha çabuk pişmesi için ağzını kapatalım. Biraz kızardıktan sonra soğanı katacağız arkadaşlar. Soğanı da kavuracağız. Ara ara böyle açıp karıştırıyorum. Evet, patateslerle bezelye ve havuçlar yere kadar pişti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi soğanla sarımsağımızı katmaya. Soğan da solduktan sonra salçasını katacağız arkadaşlar. Soğanı da böyle ara ara karıştırın arkadaşlar. Soğan kattıktan sonra da. Evet arkadaşlar, soğanlarımız da soldular. Şimdi salçayı kavurun, mide yakmasın arkadaşlar.
Böyle bir iki dakika salçayı kavurduk mu, malzemelerle de karıştırdık mı, harç haline geldi mi işlem tamamdır arkadaşlar. Evet, sıra geldi barbunyalarımızı katmaya. Niye çıkmıyor bu? Normalde böyle olmaması lazım ama donmuş. Şu birincisi. Bu da donmuş. Normalde bunlar donmuyordu ama zeytinyağını mı azaltmışlar içinde, ne yapmışlar? Anlamadım. Bu aşamada arkadaşlar tuzunu katıyoruz. iki tatlı kaşığı tuz. iki tatlı kaşığı pul biber. bir çay kaşığı karabiber. Maydanozunuz varsa arkadaşlar bu aşamada maydanozu da katabilirsiniz. Arkadaşlar yarım litre de sıcak su ekliyoruz çünkü kaynatacağımız için. Yani miktarı yaklaşık arkadaşlar şöyle bir parmağın boyun kadar su olacak üzerinde. Aynen pilav yapar gibi. Böyle iyice karıştırdıktan sonra otuz dakika kaynatacağız arkadaşlar. İstediğiniz kıvama gelen kadar da kaynatabilirsiniz.
Suyunu çekene kadar. Arkadaşlar, her beş dakikada bir karıştırırsanız böyle dibi tutmasın diye çok iyi olur. on dakikada bir bile olur. Hiç fark etmez. Evet arkadaşlar, yarım saat oldu. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Arkadaşlar biz evde böyle seviyoruz. O yüzden biraz sulu oldu. Koyu sevenler bir on beş dakika daha kaynatabilir yemeği. Daha güzel olur bu şekilde. Hiçbir sakıncası olmaz. Tadına bayılacaksınız. Bu arada yemeğin malzeme listesi arkadaşlar videonun açıklama kısmında mevcut. Böyle görünüşe bakmayın, tadı çok güzeldir. Afiyet olsun.